İrina Bratan için Çadırlunga kasabasından karı olma deyni bu laf söyler onu, ani lazım koruma adetleri, terbiye etme uşakları hem de yapma bir şey güzel. Başlankı klasların üreticisi, yılın en iyi üreticisi konkursunun ensecisi, dört uşağın anası, o yetiştirir hepsini. Var nasıl söyleme, ani taze de yetiştirir yapma.
Наша миссия на этой земле очень важна.
Bizim missiyamız bu yerde pek önemli. Biz dünyaya getiririz yeni evlat boylarını hem de yıklam ederiz bizim adamları neyse yapsınlar. Bugün pek islää bir gün bu konu için. İşten karı o buldu neyle haylak vakıdını geçirsin. Kendi kızı için, Arina için kurer videoklipleri, angısı zanaatlanır vokallan.
Моето хоби. Аз когато има чело ми да се ражда в главата каквато идея, аз
Bu benim seven işim. Açan kafamda ne soysa ideya peydalanır, taşırım onu. Var nasıl gece kalkayım, yazayım deyni bir şey ki aklımda kalsın. Bu benim içimde yaşıyor. Ben bilmiyorum nice bu iş olur, o kendisi gelir. Ben kuvvet buna harcamırım. Hesaplı en büyük yürekle İrina Bratan kalır örnek gibi ona nasıl sevgi aileye hem zanaatına var nasıl yapsın şaşılacak işleri. Kocası şaka söyler ona Feline kızısınasa baş muza hem ehlam.
Жената трябва да остава, както казват, хранителница. Тя трябва да храни.
Karı lazım kalsın nice derler koruyucu, lazım korusun hepsini. İlk lazım ailede korusun o çeketmeyi, angısı ona adalı. Da dil önemli, onda kız mı ya da çocuk mu, angıları bizde var. O lazım onlara bu kökleri versin, angıları bizde var. Ki onlar unutmasınlar. Nice deniler, hangi tokattan çıktılar, unutmasınlar deyni kim onlar. Bakmadan her günkü evdeki işlere İrina Bratan bulur vakit yaratıcılık için angısı onun yaşamasını yapır daha açık, ailesini ise daha yakın birbirine. Polina Barbova, Ekaterina Moneta, Vyacheslav Kısa, Alexey Gerçu, G R T Haberler.
Знам,